Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yirmi beş tane soru çözeceğim. Hızlı mod bu arkadaşlar. Ekrandan, telefondan çözüyorum. Dolayısıyla hızlı olacak. Daha detaylı videolar zaten kanalda mevcut. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalı desteklemiş olursunuz. Beğenen arkadaşlar biliyorum her gün gelip beğeniyorlar. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Geçelim. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? Telaşlı ve tedirgin olması, iletişim becerilerinin zayıf olması, önce çevrenin güvenliğini sağlaması, insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. İlk yardımcıda tabii ki D seçeneğini arıyoruz. Zaten temel bilgilere sahip olması için kurslarda, ehliyet kursunda ilk yardım dersleri var arkadaşlar. Geçelim. Bu videolar mobil uyumlu arkadaşlar. Telefonda tam ekran yaparsanız çok güzel bir görüntü elde edersiniz. Kazazedeyi sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak iyi misiniz diye sorularak nokta nokta değerlendirilmesi yapılır. Dolaşım, bilinç durumu, solunum, hava yolu açıklığı. Bir soru soruyorsunuz. Bir insana soru sorarsanız neyini kontrol edersiniz? Bilişim. Bil, bilinç pardon bilişim diyorum. Bilinç arkadaşlar. Hava yolunun açıklığını on saniye süreyle kontrol ediyorduk. O da ayrı bir sınav sorusu. Devam ediyorum. Yukarıdakilerden hangileri kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir? El freninin çekilmesi, kontağın kapatılması, L P G'li ise aracın bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılması. Cevabımız tabii ki el frenini çekiyor muyuz? Evet. Kontağı kapatıyoruz? Evet. Vanayı kapatıyoruz? Evet. Arkadaşlar el freni çekiyoruz ki hareket etmesin. Üzerimize gelebilir, hareket ederse tehlikeli durum oluşabilir. Kontağı da kapatıyoruz ki aslında elektrik devresinin ya da çalıştığında yangın çıkmasını engellemiş oluyoruz. L P G ise yine onu yapmak da yangın tehlikesini, patlama tehlikesini azaltmak içindir. Bir el alnına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Uygulama basamakları verilen kazazeden hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon hangisidir? Cevabımız baş geri çene yukarı pozisyonu. Fotoğrafını da çokça soruyorlar bu sorunun arkadaşlar. Mutlaka bakın ona da. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniye süreyle kontrol edilir? Az önce söyledik cevabını. Bilinç kontrolü omzuna dokunarak iyi misiniz diye yapılıyor. Solunum kontrolü ise on saniye süreyle bak dinle hisset yöntemiyle yapılıyor.
Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Hemlik manevrası uygulanır? Kan şekeri düştüğünde, tam tıkanma yaşandığında, kanaması olduğunda, kalbi durduğunda. Hemlik. Tabii ki tam tıkanmada Hemlik manevrası yapıyoruz arkadaşlar. Kısmi tıkanmada kişiyi öksürmeye teşvik ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamalarının özelliklerindendir? Kanamanın sızıntı şeklinde olması, kanın koyu renkli küçük kabarcıklar şeklinde akması, açık renkli kanın kalp atımlarıyla uyumlu olarak kesik kesik akması, kanamanın fışkırma olmadan akması. Atar damar. Atar damar dediğimizde kalp atımı aklımıza gelsin. Oradan çıkartabilirim sorumuzun cevabını. Kalp atımıyla uyumluysa arkadaşlar hızlı bir şekilde fışkırır şekilde art, kanar ve açık renklidir. Toplar damar koyu renklidir. Burada açık renkli olması, kanın kalp atımları, bakın kalp atımları var ya ipucumuz. Yani kalp attıkça daha böyle fışkırıyor. Zaten atar damar denilmesinin sebebi de o. Geçtik sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? Kanayan bölgeyi aşağıya indirmek, kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastırmak, uzuv kopması varsa turnike uygulamak, kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulamak. Dış kanamalar. Hatalı diyor. A seçeneği arkadaşlar. A seçeneğindeki yapamazsınız. Kanama artar. Mümkün mertebe aşağı indirmiyoruz. Kalpten daha yukarı bir seviyeye tutabilirsek tutuyoruz. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından biri değildir? Bilinç kontrolünün yapılması, yaşam bulgularının sık sık izlenmesi, dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması, bilinci yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacakları bükülmüş olarak yatırılması. Cevabımız arkadaşlar bilinç kontrolü her durumda yapıyoruz zaten. Yaşam bulgularını sık sık her durumda izliyoruz. Dışarı çıkan organları yerine koymaya çalışmak, kırık çıkığı düzeltmeye çalışmak doğru değil ilk yardımda. Bakın kırık çıkıklarda da çok çıkıyor. Kırığı çıkığı burkulmayı düzeltmiyoruz. Dışarı çıkan organları yerine koymuyoruz. Üzeri temiz nemli bir bezle kapatıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması, eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi, çıkık olan bölgeye masaj yapılması, bölgenin nabzının, deri renginin ve ısısının kontrol edilmesi. Az önce söyledim. Neydi arkadaşlar? Çıkık. Yerine oturtmaya çalışmıyoruz. Düzeltmeye çalışmıyoruz. Masaj yapmıyoruz. Kuvvetli masaj doğru değil. D seçeneği. Bölgenin nabzının, deri renginin, ısısının kontrol edilmesi.
Devam ediyorum. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli yüzeysel geçici bilinç kaybı. Koma, bayılma, sara krizi, ateşli havale. Kan akışı kısa süreli geçici. Bunlar bayılmanın tanımlarında yer alıyor arkadaşlar. Koma zaten uzun süreli olur. Yani burada koma ile bayılmayı karıştırabilirsiniz. Koma dediğimiz uzun süreli, herhangi bir şeylere tepki verememesi durumu. Sara krizi, ateşli havale zaten karıştırmazsınız. Kaza sonrası solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumların olasılığı mevcut ise, kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkartılmasında kullanılan teknik. Rentek, itfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma, ayak bileklerinden sürükleme, koltuk altından tutarak sürükleme. Araçtan çıkartılmasında diyor. Arkadaşlar araçtan çıkartmada kullanılan tek yöntem var, o da rentek. Alkol en çok beyin hücrelerini etkilemekte ve merkezi sinir sistemine olumsuz etki yapmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarındandır? Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması, yollarda tehdit unsuru oluşumunun azalması, kaza yapma riskinin azalması, sürüş yeteneğinin artması. Cevap A seçeneği arkadaşlar. Refleksler azaldığı için, sinirler etkilediği için e, kendini kontrol edebilme, refleksler zayıflıyor. A seçeneği oluyor burada. Diğerleri zaten dikkatli okursanız anlarsınız olmadığını. Evet, bir tane fotoğraflı soru. Neye hazırlıklı olmalısınız diyor. Şimdi bu tür sorularda hep söylüyorum, fotoğrafa iyi bakmak lazım, levhalara iyi bakmak lazım. Burada üç tane araç görüyoruz, arka arkaya devam ediyorlar. Fakat burada bir yol çalışması olduğunu anlıyorum. Nereden anlıyorum? Şu, şu an bak elimde gösteriyorum. Şu yol çalışması olduğunu gösteriyor. Şurada azami otuz levhası var. Yani burada otuzda gidebilirsiniz en fazla. Ve kamyonlar için öndeki taşıtı sollama yasak levhamız da var. İleride bir levha daha var ama o görünmüyor. O çok da şey değil. Yani bu yolda bir çalışma varmış. Zaten dubalar filan da var gördüğünüz üzere. Şurada kum var. Yanlış görmüyorsam. Neye hazırlıklı olmalısın? Çalışma varsa bozuk ve kirli yol olur. Çünkü yolda bir çalışma var. İşçiler çalışıyorsa kirlenmiş olabilir yol. Yoldaki işçiler ve inşaat ekipmanları, evet, yolda inşaat ve işçi ekip, inşaat ekipmanları ve işçiler olabilir mi? O da olur. Polis tarafından düzenlenen bir trafik akışına. Onu bilemeyiz. Zaten levhalar tarafından düzenlenmiş. Cevap bir ve iki.
Ya olabilir polis tarafından, fakat burada göründüğü kadarına bakıyoruz biz, ilerisini göremediğimiz için yorum yapamayız. Bu göründüğü yere kadar polis değil de levhalar tarafından düzenlenen bir trafik var. Kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının ve yolcu hizmetlileri bindirmeleri, indirmeleri veya duraklamaları için yatay ve düşey işaretlerle belirlenmiş yere ne ad verilir? Arkadaşlar cevap çok basit zaten. Durak yani. Şimdi arkadaşlar her gün farklı bir uygulamadan soru çözmeye çalışıyorum. Benim kendi uygulamam da var. Onun linkini zaten videonun açıklama kısmına koyuyorum her gün. Onu da indirin, soru çözün bol bol. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten tüm uygulamalardaki sorular aynı aşağı yukarı. Çok fark yok. Ben yine de her ihtimale karşı farklı farklı uygulamalardan soru çözüp size yansıtıyorum ki kaçırmayalım bir şey. Belki bizim uygulamada olmayan bir şey olabilir mi diyorum ama genelde sorular aynı. Çünkü sorular Milli Eğitim'in soruları arkadaşlar. Yani uzaydan kimse soru getirmeyeceğine göre kendi uygulamasına, Milli Eğitim'de bu kadar soru verdiğine göre çoğu uygulama aynı. Onun için bizim uygulamayı indirirseniz güzel olur. Bence güzel bir uygulamada yaptık. Aşağıdakilerden hangisi iki yönlü trafik işaret levhasıdır? A seçeneği arkadaşlar. B dar alan kaplama. C zaten dikkat. D de sağ tehlikeli viraj devamlı. Devam ediyorum. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Banketten gitmeli. Aracın hızını arttırmalı. Öndeki aracı geçmemeli. Geçiş hakkını kendisi kullanmalıdır. Bu nedir? Yaya geçidi. O zaman ne yapacak? Öndeki aracı geçmemelidir. on yedinci soruydu bu da. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi karşıdan gelene yol ver anlamındadır? Levha sorusu. Cevabımız basit zaten. B seçeneği. Bu yasaklama bildiriyor B seçeneği. Diğerleri bir şeyin sona erdiğini ya da şey oldu. Mesela C ile D. C kamyonlar için öndeki aracı sollamanın sonu. D de öndeki aracı sollamanın sonu. A seçeneği de zaten taşıt trafiğine kapalı yol oluyor. Devam edelim. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur? Arkadaşlar zaten üç levha aynı, biri farklı. Üçünün içerisinde garip garip şekiller var. A, B, D'nin. C seçeneği yol ver levhasıdır. Ters üçgen. A, B, D seçeneği ana yol, tali yol. Yani bu A, B, D'deki işaretleri görürseniz ana yoldasınız demektir. C'deki levhayı görürseniz tali yoldasınızdır. Geçelim. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin manası nedir? Yaya geçidi, bisiklet yolu, taralı alana girilmez, yavaşlama uyarı çizgileri. Arkadaşlar cevap yavaşlama uyarı çizgileri.
Trafik kuruluşunca uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanıldığı tespit edilen sürücüye hangisi uygulanır? Sürücü belgesi beş yıl süreyle geri alınır. Sadece şehir içinde araç kullanmasına izin verilir. Sürücü belgesi altı ay süreyle geri alınır. Sadece para cezası verilir. Cevap nedir arkadaşlar? Kelimeyi çok kullanmak istemiyorum. YouTube bize filtre koyuyor. Cevabı söyleyip geçelim. Bu sorumuza bakacak olursak burada neden yavaş ve fren yapmaya hazır bir şekilde sürmeniz gerekiyor yolu diyor. Bir video var galiba. Oynatalım videoyu. Şimdi burada neden yavaş fren yapmaya hazır olmalısınız? Bakalım videoyu, ben de izlemedim daha önce. Evet. Aha, burada bir çocuk görüyorsunuz. Yolun içinde araçlar var. Tam, tam burada dursun video. Yola bir çocuk çıkmak üzere. Evet, şurada bakın bir çocuk var. Dikkat ettiniz mi? Bilmiyorum görebildiniz mi de ben gördüm onu. İlk defa izlemiştim bu videoyu ben de. Bir var. İki, benzin istasyonu sebebiyle trafik durumu kafa karıştırıcı. Evet, tam bu sahnede benzin istasyonu var. İstasyona girenler çıkanlar var. Evet, bu da doğru. Üç, beyaz minibüs hareket ediyor. Beyaz minibüs galiba şu hareket etmiyor. Onunla ilgili yorum yapamayız. bir ve iki. C seçeneği. Devam edelim. Videoları dikkatli izleyin. Levhalara iyi bakın. Mesela oradaki çocuk çok küçük bir yeri görünüyordu ama gördük, kaçırmadık yani. Şekle göre hangi numaralı aracın sürücüsü hatalı davranmıştır? bir, iki, üç, dört. Cevabımız tabii ki üç. Niye üç arkadaşlar? Bakın üçün bulunduğu şeritte düz çizgi var. Yani burada üç numaralı araç sollama yapamaz. iki, üç, dört. Bu şerittekiler sollama yapamaz. Buradakiler yapar. Düz çizgi olduğu için. Geçtik. Manevra yapacak sürücü hangisini yapmalıdır? Ön arka trafiği kontrol etmeli. İşaret verdiği anda manevraya başlamalı. Manevraya başladıktan sonra işaret vermeli. Manevra bitmeden önce işaret vermeyi sona erdirmeli. Cevap nedir? A seçeneği. Şekildeki akaryakıt istasyonundan çıkmak isteyen iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? Korna çalıp bir numaralı aracı durdurmalı. bir numaralı aracın geçmesini beklemeli. Hızlanarak yoluna devam etmeli. Geçiş hakkını kendisi kullanmalı. Arkadaşlar bura benzin istasyonu, gördüğünüz üzere şuradan anlaşılıyor. Yani burada cevabımız nedir? B seçeneği, bir numaralı aracın geçişini beklemeli. Burada yol hakkı bir numaralı araçta çünkü kendisi istasyondan çıkıyor. yirmi beş tane soru çözdük arkadaşlar. Söylediğim gibi kanalda her sabah saat onda zaten elli soruluk deneme sınavı paylaşıyorum. Instagram'dan takip edin, orada deneme sınavları atıyorum. Mutlaka ama mutlaka onları çözün.
Onun haricinde uygulamanın linkini bırakıyorum. Uygulamayı da indirin arkadaşlar. Uygulamanın içerisinde iki bin üç bin soru var. Animasyonlu sorular da var. Muhakkak çözün, izleyin, bakın, bol soru çözün sınavı geçmek için. Sorularınız olursa videonun açıklama kısmındaki yoruma yazın. Yorumların tamamını cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İnşallah hepiniz geçersiniz. Hepinizin geçmesini temenni ediyorum. İyi günler.